Temiz çalışmış.
Al bakalım.
Bu ne?
Doğum günün kutlu olsun.
Sen mi çizdin?
Hayır, ismini vermek istemeyen biri bugün senin için bırakmış. Doğum günü hediyesi demiş. Bir yerde seni düşünenler var demek ki çocuk. Unutma bunu.
Baba.
Günaydın oğlum. Hadi gel kahvaltıya. Ali Kemal.
Ali Kemal arıyor. Efendim? Ne oldu Ali Kemal? Efe'ye bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı, merak etme. Ama gelmen lazım. Akça, soru sorma ve gel, hadi bekliyorum. Hadi.
Allah Allah. Gel diyor. Kötü bir şey yokmuş da. Anlamadım. Allah Allah.
Hayırdır? Sabah sabah niye aradın Akça'yı? Neden buraya geliyor?
Efe çok keyifsiz. Onun için endişeleniyorum. Akça bir gelsin bakalım, belki iyi gelir.
Efe de çok meraklıydı Akça'ya. Daha dün itti geçti Akça'yı seni burada istemiyorum diye.
Şule, çocuk dünden beri huzursuz, farkında değil misin? Aklıma başka bir çare gelmedi. Uzatmayalım bu konuyu.
Şule, niye öyle apar topar çağırdınız? Efe'ye bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Efe yukarıda iyi. Niye bu kadar telaşlandıysan? Ali Kemal işte hassas. Efe'nin morali bozuk diye son bir çare seni çağırmış. Eşim diye demiyorum, çok düşüncelidir.
Akça, hoş geldin. Geldiğin için sağ ol. Dünden beri Efe hiç iyi değil. Belki seni görürse iyi gelir diye düşündüm.
İnşallah iyi gelir. Ben de çok özledim onu. Hasan.
Akça, ne oluyor? Akça, ne oluyor? Fotoğraf ne? Sana bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. Taksi bulmam lazım, yetişmem lazım.
Ya boş ver taksiyi, ben götürürüm seni. Akça, hadi.
Aç şu telefonu Hasan, aç şu telefonu oğlum. Aç. Yine açmadı. Nerede bu çocuk? Bu çocuk nerede? Ya öğrenirse gerçeği? Bu sefer yüzüme hiç bakmaz. Hiç konuşmaz benimle bu sefer. Hasan. Oğlum.
Açmıyor işte. Dün gece eve geç geldi. Sana bir şey anlatacağım dedi. Anlatmadı da. Ben de sormadım. Aklım Efe'de tabii, gerizekalı kafam.
Akça, bir sakin olup bana anlatır mısın Hasan'a ne oldu?
Bilmiyorum. Beladan uzak durmak için her şeyi yapıyordu aslında. Ama bazı insanlar böyle işte, mıknatıs gibi çekiyor belayı.
Bilmece gibi konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu Hasan'a? Bir, bir anlatır mısın bana?
Ne oldu? Sen Hasan'ı mı merak ediyorsun? Sen başına bir şey gelsin istemiyor muydun zaten?
Akça, bak yardım etmeye çalışıyorum burada, saçma sapan konuşma.
Daha hızlı gidemiyor muyuz?
Tamam, geldik sayılır.
Dur, dur. Hasan neredesin?
Akça.
Bırak onu.
Sen nereden çıktın lan? Bırak o silahı. Yoksa vururum.
Bırak dedim.
Karışma bu işe. Bu onunla benim aramdaki mesele. Çek git, kurtar canını.
Ne derdin var senin Hasan'la? Ne istiyorsun?
Bak oraya. O yerde yatan benim kardeşim. O vurdu. Bedelini ödeyecek.
Akça. Akça sakin ol. Bak her şeyi kaybedersin. Efe'yi düşün Akça.
Bırak. Bırak!
Bu kim lan? Çekin gidin.
Bırak dedim.
Bana başka çare bırakmadınız.
Ay bismillah. Kız! Dünürüm ne oldu, neyin var? Ha?
Kırıldı bardak.
Kız bırak bırak kırılan bardak olsun. Sana bir şey olmasın. Kız vallahi var sende bir şey. Geldiğinden beri kıvranıp duruyorsun. Kız söyle de kurtul be. Ha?
İyiyim, iyiyim. Bir, bir şeyim yok benim.
Gel gel gel. Basma hadi. Ver elini bana. Şu, basma basma ha. Topla. Ay, kurşun murşun mu döktürsek sana acaba ha? Ay. Ha? İyi misin biraz?
İyiyim, iyiyim.